Hepinize selamlar dostlar, Ark'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen bölüm gördüğümüz mağaraya gideceğiz. Suyun altındaki mağaraya. Sanırım orası mağaraydı. Allah'ım çok donmaya başladı. Şimdi birazcık da yorgunum artık, kusura bakmayın. Enerjim düşük bugün. Hoca ilk haftadan performans ödevi verdi ya. Bir de tahtada okuyacakmışım kalkıp. Yok artık. İş, e, acaba... Bir dakika ya, neredeydi orası? Biraz daha inmem gerekiyor sanırım. Ha bir dakika, şunu giymeyi unuttum. Heh, tamam, boşuna yapmadım bunu. Doluyor. Çok güzel. Acaba bu ne kadar süre bizi idare edecek, çok emin değilim. Neyse şimdi bir gidelim. Burada bundan var. Daha hiç ahtapot görmedim. Üşüyorum şu an. Tamam. Şimdi selam. Acaba malzeme falan var mı? Oradan gidiliyor. Buradan daha derine gidiliyor mu? Aa gidiliyor. E bunun sonu? Tamam. Daha da gidiyor. Yok artık. Oha, biraz daha gidiyor. Aa o ne? Sen nesin? Ha tamam, üstte gördüklerimizden. Birazcık daha inelim. Sen de ondansın. Dedim acaba ahtapot mu? Evet iniyoruz. Acaba o oha. Ne? Aa. Ona yaklaşsam ölür müyüm? Ölmem galiba. Bu arada çıkış yolunu umarım bulabilirim. Direkt üstüm ama neyse. Ay çok güzelmiş bu. Merhaba. Yanına gitmeli miyim? Bence gitmeliyim. Isırabiliyor muyum? Hayır. Tamam, çok güzelmiş. Merhaba. E, saldırmaya geliyorsunuz. O onu geçin. Şimdi acaba ben neden Yunus'a gelmedim? Evet, bilmiyorum. Sen? Aa burası ne? Aa şunlara bak. Ark'ta ilk defa görüyorum. Evcilleşiyor mu bunlar? Sen ha. Ve beni bir salın. Ama arkamda ordum var. Evet. Buradan giresim var da. Merhaba. Ay yok artık. Su altı mağarası. Su altı lavı. Daha da aşağı inemiyorum. Burada bug'a girmek istemem. O yüzden yukarıya doğru çık.
Tamam. Şimdi oradan inilmiyor. O sen? Ha, normalsin. Birazcık rengi değişik geldi de. Ee, gamma üç yapalım. Acaba neler var? Ahtapot nerede? Aa, orada şeyler var. Hayır. İstemem. Elektrik balıkları. Allah, korktum. Tamam. Da bunlardan var. Ama ahtapot göremedik. Bir kat daha yukarıya çıkalım. Yok artık. Şimdi acaba o elektrik balığı gelmesin. Bunlara yakın gitmeyeceğim. İçinden çıkabilir. Şansıma. Şimdi K'ye bastık. Böyle bakıyoruz. Tamam. Bakalım. Şu tarafta olabilir mi? Ahtapot. Baya özel spawn noktası falan var. Burada kesin drop vardır da nerede bilmiyorum. Öğrenmek lazım. Ama merhaba, Basili olsaydı şöyle sol tık yaptığımız zaman alıyordu galiba. Tabii çok hat- Ne? Ne vurdu? Yok artık. Tekrar bakabilir miyim? Aa, bu ne? Aa! Hayatımda böyle hayvan görmedim Ark'ta. Böyle bir şey mi var? Yok artık. Bir dakika, şu ışığın oraya çekeyim, siz de rahatça görün. İnanılmaz tuhaf bir hayvan. Nereden geliyorsun? Gelmiyor gibi. Acaba gelir misin? Gel. Birazcık akrebe benziyor. Benzemiyor da. Bir ölün ya. Cidden. Ha, ölmüyorlar da. Tamam o zaman boşver. Bak böyle bir şey. İlk defa gördüm. Çok tuhaf. Paradise falan galiba. Tamam, buradan gidelim. Neler var ya? Acaba tamam, daha oksijenimiz var. Bu arada çok malzeme istiyor. Allah'tan evde malzeme vardı. Acaba tamam, burada başka bir şey yok gibi. Burası. Ya ben şey arıyorum. Ahtapot. Acaba nerede? Bir fikrim yok. Bakalım bakalım. Bu arada çok güzel yermiş. Dur bakayım bir şöyle. Acaba böyle küçük resim alsam. Tamam. Yukarıya çık. Etrafa baka baka gidelim. Bu arada sadece bu kadar değil. Şu tarafa da gidebilirim. Bunu aç. Stamina bitmek üzere. Orada bir şey görüyorum ben ama. He, tamam. Sen nesin?
Hadi ya. Ahtapot sandım. Stamina doldur. Sen gelmiyorsun. Tamamdır. Hadi bakalım. Çok tuhaf bir yer ya. Keşke önümü görebilseydim. Çok fazla sis mi var diyeyim, ne diyeyim. Bak burada. Ha, bunlar çok yaygın. Yani Kraken görseydik. En derindeyiz diye biliyorum şu anda. Fener balığı. Orada nasıl yanıyor baksanıza. Fener balıklarının ucu. Aa. Bu burası. Tamam. Bunlar çok tuhaf. Buraya da bakalım. Merhaba deniz anaları. Sen sizden ne çıkıyor? İnanılmaz merak ediyorum. Bir kere acaba öldürebilir miyim? Aa, siyah inci. Yok artık. Senden ne geliyor? Silika incisi, siyah inci. Yok artık. Aa, hayır. Allah'ım dikkat etmedim. Ölecektik burada. Çabuk çabuk. Kaç. Tamam. Bunlara bak. Ya bu acaba salyangoz gibi olan şey evcilleşiyor mu? Kesin evcilleşmiyordur. Her yerde bize saldırıyorlar. Birini salın bari. Baksanıza nasıl geliyorlar. Tamam, burada bekleyelim birazcık. Stamina. Ne derece doluyorsun? Güzel. Seyinci. Yok artık. Hadi hadi Kraken istiyorum. Kesin vardır. Bu arada yukarı çıkabileceğimden hiç emin değilim ama <laughs> bakacağız artık. Keşke Yunus'la mı gelseydim ben? O daha hızlıydı ama. Bence Kraken diplerde olur gibime geliyor. Ama yok. Yani daha da dibim var acaba buranın. Bu arada bir mağara görmüştük. Biz şu an neredeyiz? Tamam, şuraya doğru gidelim. Böyle güzel. Burada neler var? Ee, tamam. Yukarıya doğru çıkalım. Ya buradaki şeyler evcilleşiyor mu acaba? Çok denemek istiyorum ama kesin ölürüm ben burada. Bir tane de Megalodon'um var zaten. Tamam, yukarıya doğru çıksan.
Eh, camı kapattım mı? Geldim. Şimdi. Birazcık da stamina. Bunlardan ya. Bu ne? Hadi ya. Bir toprak potulaşmış. Ee, tabii. Olur olur yeriz. O zaman yiyeyim mi? Yemeli miyim? Bence evde deneyelim. Şöyle çıksan yukarıya doğru. Neredeyim? Ee, şuraya gitmek istiyorum. Sen bir yukarıya çık da gerisine bakarız ya. Tabii üstümüzde taş olabilir. Emin değilim çok. Şu an sonsuzluk var. Hiçbir şey gözükmüyor. Aa, neden bir şey yok? Merhaba. O kadar derindeyiz ki şu an. Benim... Ha, tamam, yere gelecek birazdan. Buraya da bakalım. Bu katmanda neler var? Hadi bu Kraken. Bak üşüyorsun diyor. O zaman burası tehlikeli bir yer. Soğuksa. Merhaba. Girilmiyor. Ben emin değilim ne olduğundan. Evet tamam. Ee, biz şeyi bulamayacağız ya. Ay yok artık. Ne? Hayvanlara bak. Be- beni bir salın. Aa, burada hareket eden bir şey var. Neymiş burası? Hayır hayır. Yok artık. Buradan giriliyordur. Neresi burası? Bir dakika dinlen. Tamam. Gidiyoruz. Ya bir yukarıya çıkalım da. Bunlara bak nasıl geliyor. Aa, burada bir yer var. Giriliyor mu? Sanırım hayvandan inmem gerekiyor. Onu da yapmayacağım. Kesinlikle. İçeride kim bilir neler var. Sonraki bölümde de oraya gidebiliriz. Tabii hemen bakalım. Neredeyiz? Buradayız. Tamam. Videodan ben bakarım. Burada neler var? Tamam ya, iki dakika girip baksam mı diyeceğim de şimdi. Çok korkuyorum ya. Benim asıl amacım Kraken bulmak. Acaba nerede var? Sen yok artık. Aa, şunlara bak. Nasıl geliyorlar? Benim yukarıya çıkma zamanım gelmiş. Hadi bakalım. İnanılmaz tehlikeli bir yer.
Bu arada su canlılarının üstüne platform koyuluyor muydu ya? Sanırım evet. Neredeyim ben? Ha. Merhaba. Biz Kraken'i nereden bulabiliriz? Şu an kafam karıştı. Aa! Allah'ım. Tamam. Megalodon sorun değil. Şuraya git ve dinlen. Şimdi öldürmek için uğraşamam. Stamina doldurmak istiyorum. Tamam. Hadi bakalım tekrar doluyoruz. Sen Kraken'cisin. Bak bunların üstüne sanırım platform koyuluyor. E, tabi. Galiba. Çok emin değilim. Tamam. Burada elektrik balıklarına falan dikkat edelim. Ama saldırmayın. Acaba bir kere şunların... Yok yok boşver. Ya nasıl bir su altı şeyiymiş bu ya? Neden hiç Kraken yok onu anlamadım. Yani özel spam noktası var galiba. yüzde doksan. Aa, oyun donmaya başladı şu an. O zaman özel bir yere gidiyoruz. Öyle mi? Galiba. Buradan bir devam edelim. Bakalım neler var. Siz bitkisiniz. Tamam, fener balığı. Yine bunlardan. Merhaba. Ha, ısırma. Şuradan gidelim. Hadi Kraken neredesin? Aa. Burası değişik bir yer. Ne kadar kaldı? Tamam. Birazcık dinlen. Ya yok artık. Hadi gidiyoruz. Burası nasıl bir yer? Tamam. Her tarafa bakalım. İnşallah okullar kapanır ya. Bu ödevler falan moralimi çok bozuyor. Bence kapanır. Yani dört bin vaka arttı zaten. Tabii çok emin konuşmayayım. Ama inşallah kapanır. <laughs> Şimdi orada elektrik balığı var. Kesinlikle yaklaşmayacağım. Böyle en uzaktan olabildiğince. Tamam, buradan devam. Bak bak nasıl geliyor. Allah'tan benden yavaşlar.
Kraken. Ya seni bulmak, bulmak bu kadar zor muydu? Bence bu haritada su altı şeyi de vardır. Boss'u. Çok emin değilim. Ama bence vardır. Tamam, şimdi burada bir stop diyelim. Diyemiyoruz. O zaman burada diyelim. Gelme bana doğru. Kraken. Ben nereden bulacağım seni? Ya hazır üstümde seyirci var. Oh hayır. Gidin gidin. Aa bu ne? Kırıp baksam mı diyeceğim, çok tehlikeli yer. Keşke yanımda beş altı tane daha Megalodon olsaydı da rahat etseydik. İleride yaparız ama. Şu an kafam karıştı. Ben ne tarafa doğru ve neden gidiyorum? Ya buradan bir devam edelim. Acaba Kraken var mı diye. Bak minyatür Kraken. Bunlar yavruları herhalde. Al, aldım. Evet, patateslik ve yorgunluk tabi. Tamam, buradan devam. Petrolü alasım var ama. O petrol değil mi ya? Galiba. Evet, Kraken. Heh, yok. Suyun altına ev yapmamız yok mu? Bence yok. O suyun üstünden buraya gelene kadar zaten kaç saat olacak? Burası ne? Bence Kraken için ayrı bir yer vardır ya kesin. Aa sen nesin? He. He, senden istemiyorum. Bana Kraken lazım. Allah'ım. Abi merhaba. Ya da ablam. Nasılsınız? Nasılsınız efendim? Bir dakika, stamina fulle. Yine beynim yandı. Tamam. Duruyoruz. Beni bir salın. Ya ölmek mi? Oh hayır! Git. Kraken geliyor. Neden? Kraken onlara saldırmıyorsun da bana mı saldırıyorsun? Tamam, şu an iyiyiz gibi. Ben o Kraken'in fotoğrafını çekeceğim bu arada. Tam altımda Kraken. Tamam, şimdi dal. Heh. Kaç seviyesin? Maşallah. Ne kadar güzel bir şeysin. Ne saldırıyor yine ya? Vallahi bir bitmediniz ya.
Tamam, öldürelim. Ölmek istiyor arkadaş. Biz de ona istediğine yok vermeyelim. Ya şimdi Kraken'i bilmediğim için ayağıyla falan tutarsa kurtulamayabilirim diye biliyorum. Hayır! Hayır! Lütfen lütfen bırakın. Tamam, üç saniye. Kaç kaç kaç. Yok artık. Ah. Ben neredeyim? Buraya kadar geldik ancak Kraken bulmuşuz. Yok artık. Bak ya, nasıl geliyorlar ya. Yok artık. Benim kesin sağlam şöyle bir on tane falan Megalodon'umun olması lazım ya, net. Mesela siz benim olsanız ne olacak ki yani, illa bayıltmam gerekiyor. E galiba evet. Tamam, Kraken'i bulduk. Bayağı devasa bir şeymiş. Tabii kendimi bilerek tutturmadım. Ya da tutuyor mu? Tutuyordu diye biliyorum. Ama ben denemek istemedim. Bir tane Megalodon'um var. Sen Baryonyx'sin. Sana yaklaşmam. O zaman Aa, Spino. Sen ölmek ister misin? Bence öldürelim. Merhaba, yirmi beş seviye, tamam. Ölmeye uygun. <laughs> O zaman öl bakalım. Tamam. Bak buraya da bakacaktık ama unuttuk sonra. Aa, şöyle dönerek inmesi çok zevkli. O Allah'ım, bunu yaratık zannettim. Yok artık diyecektim. Ne oluyor? Buraya sanırım daha önceden indik biz diye hatırlıyorum. Bu hayvanların da zırhı var. Çok vuramıyorum. Normalde iki yüz yirmi sekiz mi ne vuruyorum? Ama buna bu kadar. E, evet. Bir öldürelim bakalım neler çıkacak. Sen müsait bir yerde öl bence. Nasıl olur? Bence güzel. Aa, yetmiş yedi oldu. Yok, ben bunlarla baş edemem. E, evet. Canavarlar ya. Suyun altı daha tehlikeli bu arada. Buradan devam. Tamam. Ben suyun altına ilk defa o kadar çok bakıyorum. Şimdi. Bu arada alt tab yaptım, o yüzden dondu.
Benim daha da gidesim yok biliyor musun ya? Ama krakenimiz olsa sanırım kimseden korkmamıza gerek de yok. Galiba, çok emin değilim. O elektrik balıkları falan çok vuruyor. Benim kaç kaç canım vardı? Sanırım full değildi ama yine çok vururlar diye hatırlıyorum. En son altmış yedi vurmuştu. Tabi seri olarak vuruyorlar. <clears throat> O zaman videomuzu burada bitirelim. Arkamızda Rex olsun. Aha dur bir dakika, Megalodon'a lav içirteceğim. <laughs> Şuradan içsin. İç iç. Daha fazla yaklaşmayacağım. Ay çok güzel görüntü, bir dakika. Şu kafayı kaldır. E, çok kaldırdın ama olsun. Tamamdır. O zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.